Cihaz, İngiliz hanımefendinin kafatasına vidalanan alıcıya bağlı bir elektrokortikografi cihazıdır. O, buna sahip olan ilk kişi. Ekranda kodlanmış metni, konuşmayı ve avatarı göreceksiniz. N 30 yaşındayken felç geçirdi ve bu da kilitlenme sendromuna yol açtı. Hey N, nasıl gidiyor? Seni görmek çok güzel. Bu sistemi kullanarak ilk kez konuşuyoruz. Eğer metin üretebilir, konuşmayı sentezleyebilir ve ayrıca kişiselleştirilmiş bir avatar oluşturabilirseniz, bunun felçli bir insanın hayatını yeniden kazanmasını sağlayabileceğine inanıyoruz. Benim için iyi olacağını düşündüm. Nasıl? Ya insanların rahatsızlıklarına rağmen çeşitli yeteneklerini kullanarak topluma katkıda bulunmalarına yardımcı olabilecek bir teknoloji yaratabiliriz. Her şey mümkün.